Çok seviyor o tavuk.
Evet, o tavuk çok seviyor. Bak, tavuk ve köpek bir işbirliği içinde de. Evet.
İşte kuyruğunu yiyecekti arkadaş.
Dur. Bunu YouTube'a yükleyelim. Evet, tavuk ve köpeğin arkadaşlığı. Duffy ve sarı kızın arkadaşlığı.
Şu altımızda da bir tane delilik var.
Evet, Duffy yaklaşıyor. Bak, tavuğa yaklaşıyor şimdi yok. Evet, uzaklaştı.
<laughs> Dibimde şu an.
Sarı kız orada.
Arkadaşlar bu arada biri erkek biri kız yani.
Evet. Sarı kız. Aa, çıyanı bulmuş tavuk sarı kız. Of, solucan yiyor, gördün mü?
Evet, gördüm.
Solucan mı o ne? Ne bulmuş?
Evet, solucan baba, evet.
Evet, solucan. Kocaman bir.
Nerede bulmuş onu?
Bakalım ne yiyor? Solucan. Evet. Of, çok güzel bir solucan bulmuş. Nereden bulmuş onu?
Bilmem.
Tavuk ve solucan. Evet. Tam yutamıyor, parçalıyor. Yutacak mı ki? Evet. Duffy, bakıyor musun sen de? Evet, yuttu. Yuttu. Bunlar da bizim maskotlarımız.
<laughs> Bu yiyecek.
Oğlum.
Ayağımı ısırma yavrucuğum, ben yemek değilim.
Evet, muhteşem üçlü burada.
İşte.
Ha, muhteşem üçlü.
Muhteşem üstü tavuk.
Sarı kız, Duffy ve Brick. O da benim terlim. Kızım elleme. Terlim terlim. Şşt. Lan bak, arsıza bak. Sen, siz benim neden yemeğimi yiyorsunuz Duffy? Hayır. Olmaz. Üçkağıtçı. Brick. Duffy. Brick. Evet. Videomuzun sonu.
Abi sizin